Evet arkadaşlar, merhaba. Şöyle keyifli bir tesbih çekelim dedim. Size de aydınlatayım. Elimde gördüğünüz damla kehribar. Orijinal.
Abi tarifimi değiştireceğim ben ya.
Biliyorsunuz bu gut hastalığı, guatru gibi
Kaç Tarifte şey yazmış. 12 GB 10 dakika 360.
hastalıklara da iyi geliyor. Aynı zamanda stres atıyor, enerji boşaltıyor. Bazen tesbih çekmek gerçekten iyi. Tespihi de bu şekilde çektiğinizde o güzel ses de geliyor.
Yapma yapma.
Arada çay da içerek ya da tavla oynayarak ya da bir parkın kenarında oturarak çekilebilir. Bunu bayanlar da çeker ya da bayanlar bileklik olarak da kolye olarak da kullanabilir. Çocuklar yine kolye olarak boğazına takarlar hem tedavi olmak için.
Abi vaktin var mı 665'in?
Ne bileyim, stres atmak için.
Alo Memo.
İyi olacağına inanıyorum.
Arabaya geçtiğin zaman bir baksana 665'in olduğu bir tane site var mı?
Tavsiye ediyorum. Gerçekten stres atıyor. Bir de parmakları da romatizmaller, yani romatizmal şeylerden, kireçlenmelerden de koruyor.
Varsa
Orta yaş grubu, 50 yaş üstü grubuna daha iyi geleceğini düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.